Selamlar minnoş yavrularım, hoş geldiniz. Yeni bir ders, yeni bir heyecan diyoruz ve periyodik sistem özelliklerinden bahsedeceğiz. Biraz daha detaylara gireceğiz. Aslında sadece bu derste görmüyoruz, biliyorsunuz ki T Y T konularında da biz periyodik sistemi anlatıyoruz. Aslında bu noktada da biraz tekrar gibi bir dersimiz olacak. O zaman hazırsanız ne yapıyoruz minnoşlarım? Haydi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar periyodik sistemdeki özelliklerin değişiminden bahsedeceğiz. İlk konumuz ise atom yarıçapı diyeceğiz. Bizim için önemli bir kısımdır. Atom yarıçapı işte metallik ve bazlık noktasında mesela üçü aynı anda artar azalır diyoruz. Genelde ezber olarak konuşuyoruz ama bunu ben çok tercih etmesem de bazen öğrenci hocam ne neydi falan diye ezber sorabiliyor. Tamam diyorum, ben de söyleyeyim. Atom yarıçapı, metallik ve bazlık aynı yönü artıp azalıyor. Geriye kalan bütün özellikler genellikle tam terstir şeklinde konuşuyoruz. Çok tasvip etmesem de. Şimdi nasıl oluyor hocam diyebilirsin. Öncelikle arkadaşlar şunu hatırlayalım. Ben hep şeyden söylüyorum. A A, A A'dan aklımıza gelsin diyorum. Ametaller asit özelliği, metaller de baz özelliği gösterir. Mantık olarak o zaman atom yarıçapı metalle aynı orantılıdaysa metalik özellikte, metalik özelliğin arttığı yönde ne yapması lazım yavrularım? Bazlığımızın da artması lazım şeklinde konuşabiliriz dedik. O yüzden de aynı yöne artıp azalıyoruz. Neymiş? Atom yarıçapı, metallik ve bazlık şeklinde konuşuyorduk. E bunu gene konuşacağım. Şu an çok acelemiz yok zaten. Şimdi arkadaşlar atom yarıçapı da diyebilirim. Canım isterse hacmi de diyebilirim. İkisi de bizim için aynı şeydir diyoruz. Biz atomun yarıçapını çok ölçmemiz aslında mümkün değil. Ancak yaklaşık olarak yarıçaptan bahsediyoruz. Bu da angstrom cinsinden söyleniyor ama biz bunlara şu an girmiyoruz arkadaşlar. Şu an değil. Daha doğrusu Y K S sürecinde hiç girmiyoruz. Yani üniversite bilgisi olarak kullanıyorduk mesela biz üniversitedeyken. O yüzden de atom yarıçapı benim kapladığım hacim, alan şeklinde konuşuyorum. Adamları zaten teker teker bütün elementlerin yarıçaplarını ölçmüşler ve periyodik sistemde artan ve azalan kısımları da kodlamışlar. Biz de bunu hatta ne yapıyoruz? Kardan adam modeliyle ilişkilendiriyoruz arkadaşlar. Kardan adamı gördüğünüzde gövdesi aşağıya doğru ne yapıyor? Artıyor. O yüzden bizim için periyodik sistemde aşağıya doğru indikçe, yani periyottan aşağı doğru inerken ne yapacak? Çapımız artarken aynı periyotta soldan sağa doğru ilerlerken, yani metallerden ametallere doğru giderken mesela sekiz A'ya doğru ilerlediğimi düşünüyorum. Burada ne yapacak arkadaşlar? Bizim için bu adamın azaldığını biliyoruz. Ben hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Gelmişken diyorum hemen bir periyodik sistem kesiti çizelim minnoşlarım. Mesela geldim buna X, Y, Z dedim. Sizce böyle bir periyodik sistem kesiti gelmiş olsaydı en yüksek kimdi canlarım? Şimdi ben en başta ne diyorum? Aşağıya doğru arkadaşlar artar diyorum. O zaman Z'nin en aşağıda olduğunu gördüm minnoş. X solda, Y sağda. E sağa doğru azalıyorsam X'imizin ne olması lazım? En büyük olması lazım. Y'mize nedir canlarım? Bizim için daha az olan kısımdır diyoruz. Şimdi geldim başka bir örnek daha aklıma geldi çok sevdiğim.
Sormazsam çatlarım. X, Y, Z şeklinde konuştum babylerim. Şimdi yine ben ne biliyorum? Aşağıya doğru artacağım, sağa doğru azalacağım. Şimdi arkadaşlar burada Y'miz Allah'ın emri en büyük dedim. Sonra Z ve X arasında bazen öğrenci arada kalabiliyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar bu tarz durumlarda. Arkadaşlar eğer arada kalıyorsanız biri altta biri üstte ama biri daha sağda biri daha solda. Çünkü biliyorum ki sağa doğru azalıyor, sola doğru artıyor. Hocam hangisini alacağız diyorsunuz. O yüzden de biz bu tarz durumlarda yavrularım periyot öncelikli diyoruz. Periyot öncelikliyse demek ki ben önce kimi kale alacağım? Z'yi. Doğru mudur? O zaman Z demek ki Allah'ın emri X'e göre daha büyüktür dedim bebişim. Bu noktada da sonra geriye kim kaldı bebişlerim? X kaldı şeklinde konuşacağız. Burada var mı sıkıntı? Asla zaten sıkıntı olduğunu arkadaşlar ne yapmıyorum? Kesinlikle kesinlikle düşünmüyorum. O zaman yarıçap aşağıya doğru arttı. Sağa doğru azaldı. Kardan adamı söyledik. Kardan adamın gövdesi aşağıya doğru artıyor. Kardan adamın sağa doğru arkadaşlar havuç koyuyorduk ya küçükken. Kardan adamın burnu yani havucu da sağa doğru küçülttük. O yüzden bu tarafa doğru ne yaptık canlarım? Azalır artar şeklinde konuşmamızı gerçekleştirdik diyoruz. Var mı? Bir sorun yok değil mi? Eminim ki yoktur canlar. Geldim. Şimdi arkadaşlar atom yarıçapını gördük. Atom dediğimiz şey nötr haldir. Yani ben şu an periyodik sisteme git elementleri karşılaştırın dediğin zaman şeye bakacaksın. İşte hidrojen atomudur, atıyorum flordur, klordur. Ne bileyim azottur. Bak bunlar atomik halde, doğru mudur? Ben burada ne yazmışım? İyon yarıçapı yazmışım. Yani atom ve iyon yarıçapı başka şeyler. Çünkü iyon dediğimiz şey nedir canlar? Artı ya da <laughs> bu kendi kendine uçuyor. Artı ya da eksi kuvvetlerdir arkadaşlar. O zaman katyon ya da anyon mantığında bakacağız. Hatta ben T Y T'deyken hep şöyle yaparım. Anlatırken azotu yazarım. Fikstir bende. yedi, yedi, yedi derim. Oldu, oldu, oldu. İnşallah üniversite sınavını kazanırsınız diyoruz. Bu küçük not, dipnotumuzda, isteğimizde yaz, e, söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar azot aynı element olduğu için proton sayısı aynı, karakterimiz aynı. Bunda sıkıntımız yok. Adam bunu tutmuş eksi üç vermiş. Bunu tutmuş nötr vermiş. Diğerini de artı üç vermiş. İyi hoş dedim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yediden kaç çıkarttım? Eksi üç geldi on. yediden mantık olarak bu sıfır olduğu için yediyi çıkarttım. yediden kaçı çıkarttım? üç geldi. dördü. Tamam, bu da iyi. Şimdi arkadaşlar hacimsel olarak işte ben burada konuşurum. Derim ki öğrencilere, bebişlerim bunlardan hangisinin hacmi daha büyüktür derim. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ben de burada kilo muhabbeti yaparım genel anlamda. Geldim yediden ona üç kilo almışım. Gel. yediden yediye sabit kalmışım. Doğru mudur? yediden dörde ne yapmışım arkadaşlar? üç kilo vermişim. O zaman üç kilo alan, yani aslında üç elektron alan dediğimiz adam, yani azotun eksi üç hali arkadaşlar bizim için nedir minnoşlarım? Kesinlikle ve kesinlikle en büyük hacme sahiptir. Daha sonrasında nötrü gördüm çünkü hiç vermemiş zaten. Ama bu adam üç kilo verdiği için daha da azaldı, zayıfladı çünkü. Geldim sonrasında artı üç şeklinde konuşuyorum. Bu yüzden de genel anlamda şöyle bir cümle kullanılır zaten. İşte anyonun Hacmi kime göre daha yüksektir? Nötr atoma göre. Nötrün de hacmi arkadaşlar katyona yani elektron vermişe göre daha yüksektir mantığına ne yapabiliriz bebişlerim? İlerleyebiliriz diyor. Okey. Bitti mi? Hayır tabii ki. Yine örneklerimize devam ediyoruz. Mesela arkadaşlar geldim. Bu sefer başka bir örnek yapıştırdım. Ee, mesela ne yazdım? İçimden ne geldi? Oksijen <laughs> yazmak geldi. Geldim. Bak mesela burada protonlarını vermiyorum. Canım istemedi. Geldim. Tamam, sıkıntı yok. Mesela böyle yazdım. Arkadaşlar burada oksijen yazdım. Sıfır değil bunlar. Lütfen dikkat edelim. A, B, C, D, E şeklinde sıralama yaparsak. O zaman bu adamların hacimsel ne kadar büyük olan, yani hacimsel büyük olan en çok kim olur diye düşündüm. A iki tane eksi iki yazmışım. Şu artı iki olsun bebişlerim, öyle yazdım. O niyetle <laughs> yazmıştım. Şimdi canlar öncelikle şunu öngörmenizi istiyorum. Ee, bazen kafa karışıklığı yaşayabiliyorsunuz. Eğer çok sıkıntı yaşıyorsanız, atıyorum herhangi bir X atom verdi ya adam soruda. İşte bunu eksi dört verdi atıyorum. İşte dedi ki eksi artı ikiye giderken dedi işte hacimsel değişikliği ne olur dedi. Ben de öğrenci diyorum ki neden kendini zorluyorsun? Yani bir şeyin proton sayısını bilmene gerek yok. Atıyorum buna on dedin, buna da on diyeceksin. Doğrudur. Çünkü aynı element. ondan kaçı çıkarsan eksi dört kalır? on dört. Doğru mudur? ondan kaçı çıkarsan iki kalır arkadaşlar? Bir an on yazacaktım bu arada. Matematik yıkılıyor. sekiz elektron. O zaman diyoruz ki elektron sayısını soruyorsa on dörtten sekize kaç gitti canlarım? altı elektron azalmış adam. Yani illa aa, eksi dörtten artı ikiye gitmiş bu adam ne olacak, ne edecek diye düşünmene gerek yok bence. Yani direkt ver on ver, beş ver, canın ne istiyorsa onu ver. Hiç sorun değil bence. Ama dediğim gibi bu noktalarda ben sayı vermeyi çok severim. Öğrenci de direkt oturur. Hani sen de o yüzden deneme sınavı olur da sınavda da gelirse arkadaşlar, gerçek sınavımızda, ÖSYM'nin sorduğu sınavda da sen tak tak hemen yapabilirsin ve aradaki farkı inceleyebilirsin diyorum minnoşum. O zaman bu mantıkla ilerleyeceğimiz zaman da ben istersen yerine koyalım. Çok önemli değil ama koymadan da görebiliriz diye düşünüyorum. Olsun. Proton sayımız kaç? Oksijen ilk yirmide olduğu için çok iyi biliyoruz bu arada. Oksijenin protonu sekiz, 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 sekiz. sekizden onu çıktım eksi iki, altıyı çıktım. Nötr olduğu için sekiz dedim. dokuzu. Bu da kaç oldu? iki oldu. Mükemmeliz. Sonrasına geldim minnoşlarım. Mantık olarak bak bu adam sekizden ona iki elektron almış. sekizden altıya iki kilo vermiş. Bu adam sabit kalmış. Bu adam bir kilo almış. Bu adam da arkadaşlar altı kilo almış mantığında düşüneceğiz. Doğru mudur? Ee, o yüzden de mantığımız arkadaşlar bizim için önemli. altı kilo almış yanlış oldu yalnız. Vermiş olacak değil mi bebişlerim? Hı.
Geldim. Eksi altı. Daha sonrasında mantık olarak en çok kiloyu kim aldı arkadaşlar? Oksijenin eksi iki hali, yani A geldi gözüme. Sonra bir alan D'dir. Sonra hiç alamayan C'dir. iki vermiş, altı vermiş. iki veren daha şişko dedim, yani B. Sonra kim geldi minnoşlarım? E şıkkımız geldi diyoruz. Bitti mi? Hayır. Bir tane bombe bir örneğim daha var arkadaşlar. Hemen onu da yazmak istiyorum izninizle. Bir örnek daha yapıştıralım. Renk cümbüşüne döndü. Ben bunu fix sorarım bu arada. Şimdi arkadaşlar bir tane magnezyum veriyor on iki artı iki, tamam mı? Bir tane tutuyor işte sodyum veriyor on bire artı bir. Azotumuz yediye eksi üç. Oksijenimiz sekize eksi iki. Ondan sonra alüminyum olsun bir de. İçimden geldi. Alüminyum artı üç. Yine aynı şekilde A, B, C, D şeklinde sıralıyorum ben. Ve burada diyorum ki kimin hacmi daha büyüktür diyorum. Öğrenci de geliyor diyor ki hocam A diyor burası on, burası da on, burası da on, burası da on, burası da on diyor ve o zaman hepsi mantık olarak birbirine elektron sayısı eş olduğu için eşittir diyor ve sazanlanıyor arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz yok. Çünkü hepsinin başlangıçtaki proton sayısı aynı değil. Eğer aynı olmuş olsaydı dediğin doğru olabilirdi minnoşum. Ama asla böyle bir şeyden bahsedemiyoruz. O zaman geldim yeşilime. Bu adam on ikiden ona kaç kilo vermiş kuzucuğum? iki. on birden ona kaç kilo verdim? bir. yediden ona kaç kilo verdim? Vermedim, aldım bu arada. üç kilo aldım. sekizden ona iki kilo aldım. Tamam. on üçten ona kaç kilo verdim? üç kilo verdim. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. En çok kim aldı arkadaşlar? E, iki kilo e, yok üç kilo alan kim oldu? C oldu. Doğru mudur? Sonrasında iki kilo alan D oldu. Bak bu bir verdi, bu iki verdi, bu üç verdi. O zaman bir veren daha şişko, yani Bursa. Sonrasında gelen iki veren daha şişko kime göre? Edirne'ye göre. O zaman ne yapmış olduk arkadaşlar? Önce eksi yüklerden başlayarak artı yüke doğru yol almış olduk. O yüzden sazan gibi A elektronu eşit hocam, o zaman benim kesinlikle iyon yarıçapım eşittir diye bir şey söyleyemiyoruz minnoşlarım. Lütfen buna dikkat edelim diyoruz. Var mı sıkıntı? Mükemmeliz bence. Her zaman olduğu gibi diyoruz. Geldim. Şimdi arkadaşlar çok önemsediğimiz bir konu iyonlaşma enerjisinden bahsedeceğim. Şimdi iyonlaşma enerjisi dediğimiz adam bizim için önemli. Hem T Y T hem A Y T bazlı zaten bu konuyu biliyorsunuz ki konuşuyoruz. Yani öğrenciler genelde işte bunda biraz sıkıntı yaşadığı durumlar olabiliyor. Yani soruları biraz daha güzel sorular gelebiliyor. İşte üç aşağı beş yukarı kuralımız var biliyorsunuz ki. Ve sıkıntı yaşadığı için de genelde bu tarz soruları görmezden gelebiliyor. Ya da bir tane işte periyodik sistem veriyor. A'sında atıyorum bir başka bir özellik, B'de başka bir özellik, C'de başka bir özelliği sorabiliyor. Ben ÖSYM'nin yerinde olsam periyodik sistemi veririm. Yani yerlerini belirtirim X, Y, Z, T atomu diye. Sonra A'da işte elektronegatifliği sorarım, B'de iyonlaşma enerjisini sorarım, C'de atıyorum atom yarıçapı hakkında sorarım. Yani ya da işte E'de bunların bileşik oluşturma durumunu sorarım. Ya bunları birleştirir sorarım bana kalsa.
İyi ki ÖSYM <laughs> benden soru istemiyor hesabı. Yani bana kalırsa böyle bir soru daha kaliteli olur. Yani şöyle, çocuk her şeyi biliyor mu aslında kalite kontrol yapılmış olur diye düşünüyorum. İyonlaşma enerjisi de şöyle önemli arkadaşlar. Biz bunu I E ile gösteriyoruz kısaltılmış hali. Diyoruz ki bak ezber bilgi olarak gaz halindeki bir atomdan bir elektron kopartılmak için e, şu an cümle gitti. <laughs> Tekrar söylüyorum. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron kopartmak için gereken minimum enerji. Ben de öğrencilerime şöyle anlatıyorum. Çok iyi bilirler. Arkadaşlar evet bir atomdan elektron koparacağız. Sıkıntı yok. Ben de bunu kızlarmış gibi düşünüyorum. Diyorum ki kızlar kıyafetini vermek isterler mi diyoruz. Genelde hayır diyorlar. Ama bazı canım öğrencilerim hocam size kıyafetlerimiz feda olsun diyorlar sağ olsunlar. Ama diyorum ki ola, tamam, ola ki tamam. Biri verdin. İkiyi vermek ister misin? Zorlar. Üçü vermek ister misin? Daha da zorlar. İsteksizlik olur. Bu yüzden de atom arkadaşlar elektron vermeye karşı isteksiz olduğu için ben ondan ne yapıyorum? Enerjiyle zorla elektronu koparıyorum. Bakın bu nokta çok önemli. Gönüllü değilsin aşko. Bir atom öyle kolay kolay parçasını bana ne yapmaz? Vermez diyoruz. Bu yüzden de geldim. Ben olaya ısı vererek başlatacağım. Mesela yazmışım. Bak şöyle yazayım gene. Bak sizin gözünüzde şöyle canlansın. Bak ona on diyelim, tamam mı? Sonra gelmiş iyonlaşma enerjisi. Bakın burası proton sayımız değişmez. Burada kaç elektron kaldı? dokuz. ondan dokuzu çıkarttım, artı bir yüklendi. Bu ne demek oluyor? Bir elektronu senden koparttım aşko. Unutmuyorsunuz kimyasal denklemlerde kaç elektron giriyorsa o kadar elektron çıkacak. Bu yüzden ürünlere bir elektron eklemiş oldum arkadaşlar. Sen diyorsun ki hocam şöyle gözükelim. Bir madde girmiş, iki madde çıkmış. Demek ki ben seni parçaladım. Parçaladığım için arkadaşlar buraya ne koydum? Isı ekledim. Lütfen buna dikkat edelim diyoruz. Ha, bir an geri tuşunu göremedim biliyor musunuz? <laughs> Bunu böyle yazmış. Şimdi ortalığı toparladık bebişlerim. Benim canım biraz daha elektron kopartmak istedi. O zaman ne kadar çok elektron koparırsam, yani senden ne kadar çok kıyafet alırsam o kadar zorlanırım ve o kadar çok enerji harcarız dedik. O yüzden de arkadaşlar ne kadar çok elektron koparıyorsak o son koparttığımız kısımdaki enerji ilke göre çok yüksektir. Bunu da kesinlikle ne yapmıyoruz canlarım? Unutmuyoruz. Çünkü daha fazla efor sarf ediyoruz. Mantığında ilerliyor minnoş. Şimdi arkadaşlar geldim. Ben yukarıdan devam ediyorum. X artı bir ya. Bir elektron daha göndereceğim adamdan. Mesela ona dokuzdu. İstiyorsan böyle de yazabilirim hani daha net olsun diye. Bu sefer ona sekiz yapacağım. Çünkü bir elektron daha koparttım. Çıkarttım iki geldi. Sonra diyoruz ki giren dokuz olduğu için ürünlerin dokuz olması için bak buraya dokuz elektron yaptım. Bu da cepte. Sen dedin ki direkt engin kimya bilginle. Hocam dedim bir madde girmiş, iki madde çıkmış. Bak bir, iki doğru mudur? O zaman bu adam parçalandı. Parçalandığı için arkadaşlar ben bu işte enerjiyi aldığı enerjiye ne diyorum minnoşlarım? İyonlaşma enerjisi diyorum. Ama bir demem yanlış oldu. Çünkü yukarısı bir ise aşağısı ne olması lazım canlarım? iki olması gerekir şeklinde konuştum. Canım hala elektron kopartmak istedi. Devam ediyorum. X artı ikimiz ona sekizdi canlarım.
Sonra geldim x artı ikimiz ona yedi kaldı. Burası da artı üç. Ne yaptım? Bir elektron koparttım mantığında ilerledim. Bu da güzel oldu. Bir sıkıntım yok. Ee, şimdi burada yine bir elektron daha koparttığımız için ve yukarıdan devam ettiğimiz için arkadaşlar bizim için ne olmuş oldu canlarım? Ee, üçüncü iyonlaşma enerjisi olmuş oldu diyoruz. Sonra geldim. Not dedim bebişlerim. Notta. O zaman bizim için en yüksek enerji kimdedir hocam dersen en sonuncu en zordu. I E üç bu örneğimize göre ikinci iyonlaşma enerjisine göre, ikinci iyonlaşma enerjisi de birinciye göre daha yüksek olur mantığında ilerliyoruz dedik. Var mı sıkıntı? Bence yok, değil mi? Her zaman mükemmeliz. Şimdi canlar bunu söyledikten sonra da hemen bir e, örnek vermek istiyorum izninizle. Bu sayfada göstereceğim. Çünkü olay burada kopuyor yani. Şimdi adam dedi ki ben dedi nötr bir atomum dedi. Sana bir tane enerji verdim dedi. Sonrasında buradan dedi x artı ikiye gittim dedi. iki de elektron koparttım dedi. Ben de hemen incelemeye aldım. Dedim ki ya bu iki elektron mantığı nereden geliyor dedim. Hemen şurayı zoomladım. Dedim ki bak burası girenler sıfır. Artı bir eksi bir daha ürünler de sıfır. Yani girenlerin iyon yükü neyse ürünlerin de olacak bebişim. Artı bir bakın burası mesela. Burası da artı iki eksi bir yine artı bir gibi. O zaman hemen sağı kontrol ediyorum minnoşlarım. Burada bakıyorum ya bu adam sıfır, işte artı iki eksi iki gene sıfır olmuş. O zaman bir mahsuru var mı? Buna işte atıyorum birinci iyonlaşma enerjisi dememizin bir mahsuru var mı? Düşünüyoruz. Var mı? Var arkadaşlar. Çünkü hocanın yukarıda şöyle bir tanım yapmış. Gaz halindeki bir atomun elektron verirken alması gereken, yani çift elektron gitmiyoruz. Bir elektron verirkenki mantığını düşüneceğiz. O yüzden bir atom bir elektron verecek. Bu mantıkla düşündüğümüz için de ben bir enerjiyle tutup da iki tane elektronu koparamıyorum. Ha şöyle bir şey olur. Hocam hiç mi yolu yok yani biz birden fazla elektron koparamaz mıyız dersen de hemen buraya gelirim bebişim. Buradaki verdiğimiz tepkimeleri mesela üçünü toplarım. X artı bir ürünlerde, x artı bir girenlerde, x artı iki ürünlerde, x artı iki girenlerde. Sonrasında net tepkime yazarım. Bakın x'in nötr hali. Burada bir enerji, iki enerji, üç enerji var. I E bir artı I E iki artı I E üç şeklinde konuşuyoruz. Sonra kime geldim? X'in artı üç hali, lütfen dikkat. Burada toplamda kaç elektronumuz var? üç tane elektronumuz var mantığında ilerleyeceğiz diyoruz. Bu noktaya lütfen değinelim. O zaman ben şöyle bir şey anladım buradan. Bu çıkarımı şöyle yaptım. Dedim ki ya bu adam evet üç elektron koparttı ama kaç tane enerji verdi minnoşum? üç enerjiyle üç elektron koparabiliyorsun. Zaten bu noktamız burada önemli. E sen buraya bir enerji verdin ama iki elektron kopartmaya çalıştın. Ben burada sıkıntı yaşadım. O yüzden bu adam bir elektronu bir enerjiyle koparıyorsa bir enerjiyle iki elektron kopartmak mümkün olamadığı için sildim.
Mükemmeliz değil mi? Bence güzel bir ayrıntı diye düşünüyorum bebişim. Sonrasında geldim, tamam bunu yapamadım. E hocam şöyle yazsam olmaz mı dedim. Ben de hemen geliyorum. O zaman geldim I E bir artı I E iki. Hemen gittim X artı ikiye. İkinci iyonlaşma enerjisi gibi. bir ve ikiyi topladım yani. Sonra geldim iki elektronu tak diye koparttım. Hemen kalite kontrol yaptım. Burası sıfır. Burası artı iki eksi iki yine sıfır. Tamam. Adam iki elektron kopartmış ama iki de enerji vermiş. O zaman bunda bir yanlışlık var mı bebişlerim? Var mı? Bunda da başka bir yanlışımız var arkadaşlar. Burada ne yazdı hocanız? Gaz halindeki bir atom olması gerekiyor. Ama buraya tuttum. Ben yılanlık yaptım. Çok severim sinsilik yapmayı. Burada arkadaşlar sıvı mantığında ilerledik. Yani ben buraya sıvı yazamam aşkım. Eğer buraya gaz yazsaydı doğruydu. Doğru mudur? Gaz olsaydı doğruydu. Hiçbir sıkıntı yoktu. Elektron ve enerji mantığımız güzel. O yüzden ben bunu ne yaptım? Üstünü çizdim aşkım. Birinci noktam, bir elektronu ancak bir enerjiyle koparıyoruz. Bu nokta. Sonrasında adamın ne olması lazım yavrularım? Gaz fazında olması gerekiyor. Bu iki noktayı bilirsek olay biraz daha güzel hal olacağını düşünüyorum. Okey? O yüzden ısı alan bir tepkimede olduğu için zaten bu adam nedir? En doğru. Bak net bir şey söylüyorum. Elektron ilgisinde net bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Okey? Ona dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir grafiğimiz var. Ben bu grafiği aslında bulunuyor ama ben izninizle şöyle bir çizmek istiyorum. Mesela burada e, yazmışım zaten notu. Katı ve sıvılardan elektron koparılması iyonlaşma enerjisi değildir diye. Bunu yazdıktan sonra da e, zaten örneğimize geçeceğiz bebişim. Şimdi ben izninizle o grafik zaten duracak ama böyle canlı canlı anlatmaya bayılıyorum biliyorsunuz ki. bir A, iki A, aşağı indim üç, dört, beş, bak beraber çizebiliriz. altı, yedi, sekiz. Bak tak indim. Tak inemedim. Tak indiysem arkadaşlar tak indim. Uçsuz bucaksız bir aralık varsa arasında. Bu yeni periyoda geçişimizdir. Bak bir A geldim. iki A, üç A, dört, beş, altı, yedi yapamadım. <laughs> yedi, sekiz olacak. Şimdi bir şey söyleyeceğim bak. Atlayarak yazmıyorum. Dikkat et. bir A, iki A, üç A sıra sıra gidiyorum bebiş. dört, beş, altı, arada yedi A, tepede sekiz. Tak indim. Bak şöyle dört tak indim. Tekrardan bir A, iki A, altta üç A, arada dört A, tepede beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. Neden bunu yazıyorum biliyor musunuz? Benim hani çizmemi görün. Çünkü arkadaşlar şöyle bir sıkıntı yazıyoruz. Adam yaşıyoruz. Adam periyodik sistemde bunun mesela kesitini veriyor. Şöyle geliyor. İşte şu şunu diyor. Bu öyle diyor. Kimler olabilir diyor mesela. X, Y, Z atomu diyor. Yani bu yüzden şu noktayı elinizin çizmesiyle Elinizin alışması bizim için çok önemli. O yüzden bana kalırsa bu grafiği arkadaşlar çizerek öğrenmeniz daha önemlidir dedim. Şimdi bunu yazdım ya arkadaşlar. Mantık olarak ben şöyle düşündüm. Bak tak aşağı indim dedim. O zaman bakın bu da sekiz A, bu da sekiz A. O zaman ben şunu gördüm. Aşağıya doğru indikçe iyonlaşma enerjisi azaldı. Zaten neydi? Çap aşağıya doğru artmıştı. İyonlaşma enerjisi ne yapıyor? Azalıyor. Bak gerçekten de tam tersi geldi. Sonra arkadaşlar en küçük kim mesela aşağıda? bir A. Doğru mudur? bir A'ya kim daha yakın? Lütfen dikkat, üç A. Doğru mudur? üç A'ya kim daha yakın? iki A. iki A'ya kim yakın? dört A. Doğru mudur? dört A'ya kim yakın? altı A. altı A'ya kim yakın minnoşlarım? beş A. beş A'ya yedi A. Sonra da sekiz A. Zaten sekiz A Allah'ın emri soy gazı olduğu için Allah'ın emri yani. Arkadaşlar bu adam bizim için nedir yavrularım? Kararlı bir gazdır. Kararlı bir gazdan da elektron kopartmak en zorudur. Sonra gelen bir A en düşüktür. Çünkü elektron vermeye meyillidir. Şimdi burada üç aşağı beş yukarı kuralı diye anlatıyoruz mesela grafikte. Bakın üç aşağı beş yukarı diye anlatıyoruz. Neden böyle anlatıyoruz? Çünkü istisnalarımız var. iki ve beş A'da yer değişme var. Bunu bir hatırlarsanız sıkıntı yok. Ben bunu neden işte iki ve beşte e, istisna olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar küresel simetri diye bir şey anlattık. Küresel simetri atoma kararlılık kazandırıyordu. Hatırlarsanız bir A'da, işte iki A'da, beş A'da ve sekiz A'da küresel simetri özellikleri vardı. Ve bu adamlarda işte o elektronu kopartmak için harcadığımız enerji daha fazlaydı. O yüzden de ben iki A ve beş A'da küresel simetri özelliğinden kaynaklı mecburen bu adamlara çok enerji vermek zorunda kalıyorum. Oldu mu? Yani mantığı buradan geliyor. O zaman bebiş, ben bakıyorum sağa doğru artar diyemiyorum. Çünkü üç ve iki, işte altı ve beş yer değiştirdi. Bu yüzden sağa doğru da genellikle artar diyorum minnoşum. Bu çok önemli. Biz zaten ne dedik? İşte elimizdeki yapıda çap aşağıya doğru artar, sağa doğru azalır. Bunun haricinde kalan işte atom yarıçapı, bazlık ve metallik diyecektim pardon. E, bu üç özelliğin dışında kalanlar genellikle tam tersi. Bak genellikle tam tersi dedim. Çünkü bazı Allah'ın emri arkadaşlar istisnalarımız var. E, biliyorsunuz kimya zaten istisnalarla <laughs> dolu. O yüzden bir şey de diyemiyoruz. Bunu yansıta da arkadaşlar mantık olarak böyle bir şey söylüyor. Şimdi bir şey daha değineceğim. Çok önemli bakın gerçekten. Ne anlatıyorsam bu arada <laughs> önemli diyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben buraya birinci periyot dersem, o zaman bakın tak iniyorsam yeni periyoda geçiş dediysem bu adam bizim için minimal düzeyde ikinci periyot olmaz mı? Aşağı geçiyorum çünkü, değil mi? Olur diyenler kellesi gidecek arkadaşlar. Asla olmaz arkadaşlar. Çünkü ben engin kimya bilgimle biliyorum ki birinci periyotta, doğru mu? Birinci yatayda sadece hidrojen ve helyum var. Sen sazan gibi gidip aa sekiz ele- element var, benim bu A kesin birinci periyottur diyemezsin. Minimal düzeyde ikinci periyotta sekiz elektron, yani sekiz tane arkadaşlar neyimiz var?
Şöyle geliyorum. Elementimiz var. Bu ikinci periyotsa kanka gel. Burası da üçüncü periyot olur. O zaman ben hidrojen ve helyumu yemeyeyim arkadaşlar. Buraya iki dediysem buraya üç dedim. Bir de hidrojen ve helyumu konuşalım. O zaman aşağı doğru indikçe azalıyoruz. Bak şu helyum, tamam mı? Şuradaki sekiz A'ya göre nedir bizim için? Daha yukarıdadır. Çünkü ben çok iyi biliyorum ki aşağıya doğru azalıyoruz. Geldim bir de hidrojeni konduralım minnoşlarım. Şu bir A'dan daha yüksek olacak. Burada hidrojenimiz geldi. Çünkü aşağı doğru indikçe ne yapıyor iyonlaşma enerjimiz? Azalıyor. O zaman geldim. Biraz yapışık çizdim ama çok önemli değil. Sol tarafta daha güzeli var zaten. Burası birinci periyot. Burası ikinci periyot. Burası üçüncü periyot. Vallahi bence mükemmel oldu değil mi? Asla zaten aksi mümkün değildir minnoşlarım diyorum. Bir bakın bakalım. Geldim. O zaman bir öncekine geleyim. Bakın aslında grafik böyle. <laughs> ee, bak mesela helyum, neon, argon. Aşağı doğru indikçe gerçekten azalmışız. İşte hidrojen, lityum, sodyum yine bir A mesela yine aşağıya doğru arkadaşlar ne yapmışız? Azaldığımızı görüyoruz minnoşlarım. O yüzden e, dikkatli olmamız gerekiyor dedik. Şimdi arkadaşlar burada örneğimi yapıp konumu bitireceğim. Burayı bitireceğim. E, diğer dersimizde devam edeceğiz. Biliyorsunuz dersleri çok uzun tutmamaya çalışıyorum sizi yormamak adına. Çerez niyetine oluyordur umarım. Biraz motivation <laughs> diyoruz. Şimdi arkadaşlar sodyum, magnezyum ve alüminyumun atıyorum ben sana geldim aşko. Önce birinci iyonlaşma enerjilerini sordum. Hemen sorum geliyor aşko. Birinci iyonlaşma enerjisi derken sence bu atomların nötr halini mi alacağım yoksa artı bir halini mi alacağım? Yüreklerde tek soru. Genelde sazın öğrencilerim olduğu için artı bir hocam der. Ben dedim ki hayır aşko derim. Yanlışım var derim ve hemen ilk sayfamı açarım arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi dediğimiz şey, yani şunu yapacağız ya. Başlangıçta sen nesin aşkitom? Nötrsün. O zaman sen nötrden enerji alarak elektronu koparacaksın. Yani önceki halin ne? Nötr halin aşkım. O yüzden de ben sana birinci iyonlaşma enerjisi derken sıfırdan artı bire gidiş olduğu için girişteki yani girenlerdeki özelliği yansıtırsın. Bu yüzden önce kimi düşüneceğiz aşkolarım? Nötr halini. Sen engin kimya bilginde biliyorsun ki sodyumun protonu nedir, değil mi? Magnezyum protonu nedir? Alüminyum protonu nedir biliyorsun. Bu yüzden de arkadaşlar düz mantık zaten, hatta iki sekiz bir diye de gidebiliriz. Hani orbitallere girmeden de yapabilirsin. Bu adam bir A, doğru mudur aşkım? iki sekiz iki iki A son katmandaki biliyorsun ki bizim için değerlik elektron sayısı, yani neyi verdi? Grubumuzu verdim minnoşum. Bunu da yazdım. Burası da kaç geldi aşkım? üç A geldi dedim. Sonra geliyorum. Tamam, birinci iyonlaşma enerjisi kim daha büyük? bir A mı, iki A mı, üç A mı? üç A diyenlerin dillerini koparırım aşkolarım. Minnoş minnoş koparırım. Lütfen dikkat edelim. Hemen sıralamaya geldim. Bakın bir, üç, iki yazmışım. Görüyorsun değil mi? Ölürüz. O yüzden önce kimi alacağız minnoşlar? Magnezyum alacağız. Magnezyum kime göre büyüktür? Alüminyum. Hatta gel yazalım. bir, iki değil mi? Böyle yazıyor muyum? Böyle mi?
İncindim. <laughs> Ne yapıyoruz? bir, üç, iki, değil mi? dört, altı, beş, yedi, sekiz. Atladığımız bir şey yok değil mi? <laughs> Şimdi magnezyum yazdım. Sonra Allah'ın emri alüminyum yani üç A'da. Sonra sodyumumuz geldi. Bıraktım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yazdım. Gel aşkım bir de ikinci iyonlaşma enerjisini görelim. İkinci iyonlaşma enerjisine ne diyorduk? Yazamadım. Artı birden artı ikiye gittiğimiz halimizde minnoşum, o zaman başlangıçta bu adam olduğu için bunu değerlendireceğim. Lütfen dikkat edelim. Buna göre ben sodyumun artı bir halini, magnezyumun artı bir halini, alüminyumun artı bir halini düşüneceğim. E bu adam on bir, bu adam on iki, bu adam on üç. Zaten protonumuz değişmez. Onu da başka bir kalemle yazalım mı? Yeşilimiz olsun, çok seviyorum. on kaldım, on bir kaldım, on iki kaldım. on san ikiye sekiz geldi aşkitom. on bir sen yazamadım. iki, sekiz, bir geldi. on iki isem iki, sekiz, iki geldi. Doğru mudur? O zaman sen diyorsun ki hocam burada bir sekiz A var. sekiz A'nın arkadaşlar zaten elektron koparılması olayı daha da zordur. O zaman sodyumun kesinlikle büyüktür. Ama böyle yazarsan elenirsin aşk ışıklarda. Sodyum değil, sodyumun artı bir hali demen lazım. Çünkü ben senden ikinci iyonlaşma enerjisini buldum. Bak soruda buradan da vurabilir. Keşke vursa. <laughs> Sonra kim geldi minnoşum? bir A var, iki A var, iki A Allah'ın emri daha büyük. O zaman alüminyumun artı bir hali, eleniyordum bu arada artı iki yazarak. Sonra kim geldi? Magnezyumun artı bir hali dersen yazarsın. Üçüncü iyonlaşma enerjisini sorsaydı ne yapacaktın bebiş? Bu sefer de artı iki haline gideceksin. Çünkü artı ikiden artı üçü inceleyeceğiz. Var mı sıkıntınız? O zaman hepinize çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğiz. Periyodik sistemi dinlersin. Hem T Y T hem A Y T'de arkadaşlar iki soruyu garantilersin hemen hemen. O yüzden bizim için çok önemli. Gardımızı düşürmüyoruz. Tekrarlarımızı aksatmıyoruz. Ödevlerimizdeki soruları da arkadaşlar kesinlikle es geçmiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki dersimizde periyodik sistemin değişen özelliklerinde seni tekrardan bekliyorum. Tekrar yapmadan gelmiyorsun. Ondan da şüphem yok canım. Haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin.